Hı?
Yiğit, sen çikolata yolu mu yaptın?
Da da da. Evet.
Hadi bakalım bir devam et çikolatalarına. Yiğit ne yapıyor böyle çikolata yolu?
Hı hı. Hı, mamam.
Ay çok güzel diziyor bunları Yiğit.
Çok cici.
Çok cici tabii ki.
Aha ta yaptı.
Evet, ta buraya kadar yapacak.
Aha ta yaptı.
Hadi gel gel diz onları da görelim bakalım gel.
Ta yaptı. Ta.
Bakalım nasıl yapacak Yiğit bu çikolata yolunu.
Hı? Aha yaptı. Daha yok.
Evet, yol yapıyor Yiğit şu an.
Evet.
Ben de merakla bekliyorum Yiğit nasıl bir yol yapacak.
Çok cici.
Çok cici olacağını söylüyor. Bu uzun bir yol.
Bak çıtı çıtı.
Çikolatadan yol. Çıtır çıtır. Yiğit, çikolatadan yol hiç görmemiştim ben.
Evet. Benimle baktık. Ha mama var.
Çikolatadan yol. Evet. Yiğit heyecanla diziyor.
Hı? Artık bitti.
Ama çok güzel oldu Yiğit'in çikolata yolu. Çok güzel dizdi Yiğit. Hem de az kaldı.
Evet artık.
Yiğit onları diziyor çabuk çabuk bakalım. Şöyle de gösterelim. Çok güzel. Yiğit sen çok güzel yaptın bunu.
Hı? Tamam. Bitti.
Yiğit'in çikolata, çikolatalarından yolu.
Oh bitti. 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 Ha, iki.
Evet, bitti.
İki.
Yiğit çok güzel yaptı çikolata yolu.
Dönü. Dönü dönü.
Döne döne. Gel.
Bitti.
Bitti. Çok güzel oldu Yiğit.
Evet. Evet.
Yiğit'in çikolata yolu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır.